O zaman ayakkabılardan başlayalım.
<chuckles>
<laughs> Saçlara sonra geliriz de ayakkabılardan başlayalım. Çok şık görünüyorlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu özel hazırlanmış ve güzel bir gece.
Evet, e, Dilan da Kubilay da çok yakın arkadaşım. Onların bu güzel gecesinde e, ben de katıldım. Onların yanında olmaya geldim. Öyle.
Genelde konuşuruz ama yine konuşalım saçların bakımı, kadınlardaki saçın önemini biraz da sizden dinleyelim.
Yani iyi bir saç çok önemli tabii ki. Benim bütün özgüvenimi e, değiştiren bir şey. E, öyle çok önem veriyorum ben de e, saçlarımın bakımına.
Bir ara böyle bir hafta on gün saçımı yıkamayanlar, yıkamıyorum falan diyenler oluyordu. Siz öyle şey yapabilir
Evet ya, o aslında işe yarayan bir yöntem. Ee, ben de çok sık, yani ben her gün yıkıyorum ama şampuanı olabildiğince çok kullanmamaya çalışıyorum. Krem kullanıyorum vesaire. Yani evet, parlak tutmak için yollar arıyorum sürekli ben de.
Ne sıklıkla saç bakımı yaparsınız?
Valla son zamanlarda ayda bir yaptırır oldum. İşte yani denize girmeye başladıkça tabii daha kuruluk oluyor.
Çok yoğun çalışmak, farklı karakterde oynamak böyle saçları yıpratır mı?
Yani tabii her gün sette işlem görmesi saçlarım epey yıpratıcı oluyor. Ee, o yüzden düzenli olarak bakım yaptırıyorum.
Siz de çok yoğun çalışanlardansınız, sürekli boş kalmıyorsunuz. Neler geliyor?
Valla uzun süredir aslında bir şey yapmıyorum. Ee, oyunumuz vardı. Ee, Funda doğurunca oyun e, durdu. Ee, Ekim'de herhalde sezona yeniden devam edeceğiz.
Çünkü o arayı değerlendirdiniz ve tatillere gittiniz.
Bayağı gezdim.
<laughs> Gezdiniz.
Çok <chuckles> çok iyi geldi. Ee, sezon başlıyor. Başladık okumaya. Bakalım. Öyle.
Tatil planları devam edecek mi?
Heyecanlıyız.
Çünkü bu beraber tatillere çıkmalar falan takip ediyoruz.
Edecek.
Çok güzel görünüyor.
Gezeceğim. Çok güzel gezeceğim. <chuckles> Yani gezebildiğim kadar, yani vaktim oldukça. Ama ben böyle ailemin yanına gitmeyi de çok seviyorum. Zaten Kıbrıs artık benim için böyle yurt dışı olmaktan çıktı.
Kıbrıs.
Yani sürekli her boşlukta oradayım. Ee,
Bazen de onlar geliyor buraya. Bir röportajınızda hatırlıyorum diye söylemiştim.
evet. Aynen. Ben gidemedim böyle artık anne baba gelin diye. Ee, onlar geliyor.
Tamam. Özel hayatınız gayet yolunda, düzgün gidiyor her şey.
Evet. Her şey yolunda.
Nasıl gidiyor?
Ee, keyfim yerinde. Çok iyi. Bir şey demek istemiyorum daha fazla. Yani çok çok yeni daha. Çok mutluyum. İyiyim. Keyfim yerinde.
Biz de hep sizi mutlu görünce biz de mutlu oluyoruz.
Teşekkür ederim. Bir mukabele. <chuckles>
Teşekkür ederim. Çok mersi, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.